Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Kamu işçilerini bu üç dört ay içerisinde neler bekliyor bir onu oturup konuşalım. Arkadaşlar bana çok fazla yorum yazıyorsunuz ve ben bunlarda yetişmekte açıkçası çok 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 zorlanıyorum. Ee, eğer ki önemli bir konu varsa kafanızı karıştıran, hesaplamalarla ilgili olabilir veyahut işte toplu sözleşmenizde olabilir, K Ç P'de olabilir. İşte bunlarla ilgili bir önemli sorunuz varsa bana mailden ve Telegram'dan mutlaka ulaşın. Ee, eğer ki yorumlarda cevap yazmıyorsam demek ki görmemişimdir. Tekrar tekrar yazdığın zaman e, mutlaka görürüm. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Ee, çok fazla yorum geliyor. Arda arda sondakiler siliniyor gibi bir şey oluyor. Yani göremiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu diyeyim. Şu an takip ettiğimiz e, ve haber beklediğimiz iki tane toplantı var. Birincisi yetkili sendikanın TÜİS ile yaptığı toplantılar. İkincisi ise asıl bizler için önemli olan kamu çerçeve sözleşmesi. Şimdi ben sizlere buradan zaten e, toplantı olduğunda, toplantı olduktan sonra hepsini buradan ayrıntısıyla anlattım. Ne konuşulmuş ama detay verilmemiş. Bunu zaten sizlere söyledim. Yetkili sendika ilk görüşmeyi on üç Şubat'ta yaptı. Hiçbir detay vermiyorlar. Sadece görüştüklerini söylediler. Aynı, yani senelerdir aynı politikayı sürdürüyorlar. Aynı yöntemi devam ettiriyorlar. Hiç işçiler için oturuluyor ama işçilerle ilgili hiçbir bilgi verilmiyor. Hangi hak için uğraşıldı, hangi kazanım elde edildi, ne için mücadele yapıldı. Hiç bilgi verilmiyor. İkinci görüşme henüz bir tarih açıklanmadı. Kamu çerçeve sözleşmesinde ise taslak çalışmaları bugün tamamlandı. Bunu da ben sizlere söyledim. Önümüzdeki hafta bakanlığa sunulacak. Taslak sunulduktan sonra ise açıklanıp resmi görüşmeler başlayacak. Şimdi önce çerçeve sözleşmesi imzalanacak. Daha sonra yetkili sendika sözleşmeyi bizim için imzalayacaktır. Yetkili sendika eğer isterse, tabii ki de öyle bir şey olmaz, kamu çerçeve sözleşmesini beklemeden de kendi yani toplu sözleşmesini imzalayabilir. Fakat yetkili sendika açıkladığı taslakta kamu çerçeve sözleşmesini bekleyip oradan da çoğu maddi hakları sözleşmesine ekleyeceğini işaret etmiştir. Yani e, yazmayacaktır. Şu an mesela imzalanan e, toplu sözleşmeleri var ya, diyor ki orada mesela K Ç P'de ne uygulanırsa, yani ne yazılırsa uygulanacaktır diye. Yani önce K Ç P sonra e, diğeri. Böyle söyleyeyim. E, K Ç P'de hangi zam uygulanırsa o da aynı sözleşmeye eklenecektir. Bundan ilave acaba başka haklar alınacak mı? Mücadele edilecek mi? Kamu işçilerinin sorunları artık bitecek mi? Ee, bizim için önemli olan bunlardır. Seyyanen zam, refah payı, Tayin sorunu, bu gibi mağduriyetlerimizin giderilmesi gerek. İki sene boyunca aynı toplu iş sözleşmesine artık dayanmak istemiyoruz. E, mecbur e, olmak istemiyoruz. E, güzel bir sözleşme olmasını, kopyala yapıştır olmamasını e, istiyoruz sendikadan. E, İnşallah işçiler için her şey güzel olacaktır. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize bakın değerli dostlarım.